Biz artık öğün atlıyoruz. Günde 2 öğünle besleniyoruz. Birçok arkadaşımız tek öğüne düşürdüler bunu. İnanın tek öğün. Ve piyasada aldığımız şeyler piyasanın en düşük ve en kalitesiz malları. Ya 10 tane market dolaşıyoruz bir şeyin fiyatını tespit edebilmek için. Bunlar içinde en ucuzu hangisidir, en kötüsü hangisi ise neyse onu almak zorunda kalıyoruz. Ya gidin özellikle şu zincir marketlerin sabahleyin yan tarafında şeyler görürsünüz. Böyle ayrılmış gıdalar görürsünüz. Sebzeler, meyveler. Bakın kimler onları alıyor. Takip edin özellikle. Emekliler alıyor arkadaşlar. Para vererek alıyorlar ha. Parasız almıyorlar. Para vererek alıyorlar. Birçoğumuz neredeyse çöp denecek şeylerle besleniyoruz. Artık pazara çıkamaz hale geldik. Yani bu nereye kadar? Hani bıçak diyorlar kemikte ya, bıçak kemikte falan değil. Kemiği deldi geçti bıçak. Gerçekten çok kötü durumda insanlarımız.